Evet arkadaşlar, şimdi çantamda ne var çekiyoruz. Böyle bir süsüm var, ilk önce bunu özet geçeyim. İlk önce buradan başlayacağım. Bunu, ay pardon düştü. Açamadım. Bir tane kolye süsü, bir tane kolye. Ay. Hep küpelerimle oluyor. Bir tane kolye. Bir tane böyle küpemle küpem nasıl karışabilir? Çok anlamıyorum. Hah, küpem var böyle. Aa, böyle küpem var yine. Bir tane yüzüğüm, bir tane daha baş harfi teyzemin. Böyle yine kolye süsü. Şimdi bunları kapatalım, buraya koyalım. Arkadan production teyze yardım ediyor. Açamadım. Bu arada kutu böyle bir kutu. Böyle. Annemin kutusuydu. Beğenmedim. Çok karışık. Bu az önce gösterdiğim küpelerin şeyi. Neydi? Ha. Aman öf. Siz anladınız. Böyle B harfli bir tane kolye. Çok karışık, o yüzden tek tek göstereceğim. Bir tane yine böyle bir şey var. Ha, benim harfim bu B. Yine B. Böyle. Bu da yüzük bu arada. Böyle bir şeyim var. Belli değil. Bunun kolyesi de vardı. Kolye mi, bilezik mi? Ha, bu bilezik galiba kolyede. Böyle bir şey. Bunları da koyalım. Ay. Niye kapanmıyorsun ayıptır sorması? Bu da böyle bir şey. Böyle. Çok göstermem gerek yok. Aynası da var. Sonra böyle bir şeyim var. Aynam var. Diğer göze geçelim hemen çünkü süre bitiyor. Böyle bir tokam var içinde. Göstermeme gerek yok. Neyse açayım. Böyle. Geldim diye bol bol aldım. Bir tane tintim var. Böyle göstereyim. Bir tane nemlendirici. Bir tane Pandora. Ve son olarak bir tane de ruj. Böyle. Göstereyim. Pandora'm da öyle. Bay bay.